İmam-ı Azam Efendimiz radıyallahu teala ne buyuruyordu? Abdest suyu yani pistir diyordu. Mâ-i müstamel. Abdestten alırken sen damlayan sular, kullanılmış su mesela, sen onu bir kabın içinde toplasan o su. Efendim, pis midir, temiz midir? Şu var ki temizleyici değildir. Mutahhir değildir. Mutahhir değildir ne demek? Birinin abdest aldığı su şurada kovada birikse senden onu abdest alamazsın bir daha. İkinci abdesti o suyla alamazsın. Seni mutahhir değil, yani temizleyici değil. Temizleyici değil ama tahir midir, değil midir yani? Temiz midir? Kendi temiz midir? Bu ne demektir? Üstüne sıçrıyor. Sen alırken üstüne, herkesin üstüne abdest suyu biraz vuruyor damlayma. Bazısı zaten hepten banyo yapar gibi de bakıyorsun, entari değişik şalvarı yani. Şimdi bu temiz değilse o zaman sorun teşkil ediyor. Çünkü el ayasına kadar muaftır, el ayasından fazla su damladıysa bu sefer o elbiseyle namaza duracaksın bu sefer. Elbiseyi mi değişeceksin? Onun için tahir, mutahhir değil, orada ittifak var. Başkası bir daha abdestte onu kullanamaz yani. Temizleyici değil. Ama temiz midir, necis midir? Ama İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki necistir. Onun için Efendi Hazretlerimiz devamlı önlük kullanırdı. Abdest önlüğü. Ali Haydar Efendi babamızdan. Önlüksüz hiç abdest almaz. Çünkü önlük olunca ne oluyor? Önlüğe dökülüyor. Efendim sular falan, ıslaklıklar elbiseye dökülmüyor. İmam-ı Azam Efendimizin bu fetvasında karşı tedbirli olmak. Müftabih olan diğer imamların görüşüdür. Fetva öbürlerine göredir. Yani temiz olduğu fetvada vardır. Çünkü necis olsa bayağı insan yandı yani, herkesin namazı gitti. Onun için necis denmiyor. Fetva İmam-ı Azam'ın kavline göre değil bazı konularda mezhep içinde. Ama İmam-ı Azam necis diyor. Neye göre necis diyor? Yani neye göre necis diyor işte İmam-ı Azam Efendimizin keşfi açıktı. Keşfi açık olduğu için şadırvanda millet abdest alırken giderdi abdest alanlara bakardı. Bir de bakardı ki adam şuradan suyu sıyırıyor, buradan su damlarken onun günahının zina olduğunu sudan anlıyordu. Öbür adam yüzünü yıkarken su damlıyor, bu namerem kadınlara şehvetle bakmış. Onun gözünün, efendim artık biliyorsunuz abdest suyu da günahları döküyor. Kebair büyük günahlarda özel tevbe lazım. Ama sagair günahlarda, yani küçük günahlar geçmişse insan üzerinden, o arada özel bir tevbe yapmasa bile abdest döker. O hadis sahihtir, onda hiç şüphe yok. Beş vakit namaz, abdest, bunlar aralarını, cuma arasını, ömreler aralarını, bunlar döker ama küçük günahları dökerler. Çünkü küçük günahta oturup ya Rabbi özellikle falan kadına baktım, bundan dolayı tevbe ediyorum, bundan dolayı beni affeyle deme şartı yok. Abdestin ve beş vakit namazın ve cumanın ve haccın ve umrelerin mükeffirat, günahları örten. Şimdi onlarda ne yok? Küçük günahlar hakkında özel tevbe şartı yok. Özel tevbe şartı ne demek anladınız mı?